Evet arkadaşlar, yine birlikte karşınızdayız Tuana'yla. Abone bekliyorum.
Ya bu kim ya? Ya bunlar kim? Aa, kasamızı patlatmaya çalışıyorlar.
Biz de onlarınkini patlatmaya çalışacağız. Ama onların
Ben gideyim, siz koruyun.
hangi ışınlanmış şeyi buraya geliyor? Ben halledeceğim o işi. Hayda. Yandık biz Tuana. Yandım ben. Yandım ben.
Sen git şey yap, ben öldürürüm.
Tamam hemencik ben gittim. Aa Tuana! Bu ne? Çok güçlüler.
Ya iki kişi geldiler, dur.
Tüh, 72'ye kadar gelebildim. Kaybedeceğiz, kaybedeceğiz. Hepsini teker teker deneme, hepsi çalışıyor.
Sonra patlamıyor. Çat. 61'e 70 bine bizimki gidiyor.
<laughs> Benim ağlama şeklime bak. <laughs>
Hatta 55'e Melis. Bu ne? Çat. 56'ya 49 Melis. Melis, Melis, Melis.
52 oldu.
Hayır, iki kişi geldiler. Melis sen onu öldür, ben bundayım. Gel gel.
Oha.
Doberman'ım.
Tuana 31 olduk.
Tükürmez miyim ben seni? Bul seni, seni bul seni. Yok, kaybettik.
Biz 7 kaldık Tuana.
Kaybettik, kaybettik. Sıkıntı yok, kaybettik.
Tuana ben onların yanına gitmem. Tamam ya.
Kaybettik. Bizimki 3, onlarınki 30.
Bir çocuk var, o halleder diyecektim ama bir tane daha kişi gelirse ne yapacağız bizim halimizi? Kaybettik.
Dedim.
Evet arkadaşlar, yenilgiyle sonuçlanıyor. İlk savaşımız tabii ki daha bitmedi. Umarım şimdi yenilgi değil de. Durun. Elmasla oynamayalım. Savaş oynayalım. Savaş topu oynayalım.
Hayır ya, top top oynamayalım.
Bunu hiç oynamadım.
Dur ben karakter. Temizlik mi oynamayalım?
Hayır, temizlik oynamayalım. Az önce oynadığımızı oynayalım. Ha, bu da değil.
Ay yanlış.
Bu değil. Özlem oynamayalım. Heh.
Evet arkadaşlar. Soyguna devam.
Soygun. Lordman. Aa, soygun yeni şey bu. Soygun. Ben niye direkt öldüm?
Ay bilmiyorum, canım azaldı. Aa bu başka bölüm, en sevdiğim bölümlerden. İnternetim yok diye oynayamamıştım ben. Eskiden.
Bizimki bitiyor.
Bulmaca gibi oldu. İnternetimiz mi?
Hayır. Kutumuz.
Tüh. Aa, bunlar kırarak gelmiş. Hile yapmış bu adamlar.
Hile.
E biz onlara nasıl geleceğiz? Aynı yolu takip ederek onlar nasıl gelmişse biz de oradan tersine geleceğiz. Adamlar. Hayır biz buradayız zaten. Onlar adamlar tutuyor.
Kaybettik.
Biz konuşurken iş yapmayı unuttuk.
Onlar yapmış.
Ne çabuk bir de ne çabuk. Bir daha.
Bence hile vardı.
Bence de kırarak gidilir mi? Adamlar bir de kendi kasalarını kurmak için geliyorlar. Biz daha hiçbir şey yapmıyoruz ki.
Melis, ben sana en iyi oynadığın savaşçıyı vereceğim şimdi.
Ay.
Al bak.
En Griff, evet Griff iyidir. O nazar boncukları fırlatıyor gerçekten.
Ben zaten en iyi oynadığın diyorum ben.
He. Hadi başlayalım. Senden vurur. Yes. Bravo.
Bu da yeni ya.
Hayda. Onlar içinden ölür.
Ay burada öyle mi? Acaba ben bilmiyorum ya.
Burada ölürüz biz.
E nasıl geçeceğiz burayı?
Yok bilmiyorum. Ölecek. Öleceğiz.
Duvarı kıracağız.
Duvar kırılmıyor. Gücünle yap bakalım. Bu adamlar nasıl geliyor? Sonra öleceksin, orada çok bekleme.
Mesnevi'nden dayanı oldu. Ananı bu ne?
<laughs>
Devleşmiş hayvanı.
Biz ölüyoruz.
Bu adamlar ne çabuk yapıyor anlamıyorum. Daha ben
Of, buraya bir tane şey bırakmışlar, onlar bizim hile yapıyorlar, bak söylüyorum.
bu haritayı oluşturan kişi de nasıl yapacağımızı belirlememiş.
Dur ben ölüyorum.
Kafası yerinde değilmiş adamın. Ne yapacağız da kazanacağız ya? Emretmeyin. Şimdi ben bunu seçiyorum. O başka birisiyle konuşuyor arkadaşlar ama oyunda. Onu bekleyelim. Tuani. Biz hazır durumda olmayalım bari. Arkadaşımızı böyle bekleyelim arkadaşlar. Profili de şu. Savaşçıları da şu arkadaşlar. Sadece ama sadece bir tane var. Benim de 8 tane karakterim var. Ama toplamda 56 tane olması gerekiyor. Tabii ki yeni gelenlerle birlikte şu an 12. sezondayız. Bay bay. Yeni videolarımızı izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada videolarımızı beğenmeyi de unutmayın. Alt yazı varsa onu da açmayı unutmayın. Ve yanlışsa bize yorumlarda bildirin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.